bin T L ödüllü dörtlü turnuvanın final maçına geldik. İkisinin de bir önceki maçlarını izlemeyenler varsa YouTube kanalımızdan izleyebilirler. İkisi de çok efsane sporcu. Bir tanesi mavi köşe Habib. E, kickbox, Muay Thai dövüşen bir sporcu. Muay Thai Ankara şampiyonu, kickbox Türkiye şampiyonu. Kırmızı köşe Emin. Aynı şekilde yine kickbox, Muay Thai dövüşüp Muay Thai'de Ankara şampiyonu e, olan bir sporcumdur. İkisini de izleyeceksiniz. Hakem izleyicilerimdir. İzleyin, maçı analiz edin. Kim kazandıysa kırmızı köşe veya mavi köşe olarak yorumlara yazın. Yorum yapan on kişiye kanalımın ismi olan M F Fight eldiveni çekilişle hediye. on kişiye de M F Fight boks bandajı hediyedir. Geçelim maça. Birinci round başladı. Aferin. Aferin size. İkisinin de yaşı on üç. İkisi de Muay Thai dövüşüyor. Kickbox'ta da kick light branşı yapıyorlar. Aferin size. Maçı biraz sakin yapın. Kendinizi bir ölçün, son round basmanız lazım. Ee, iyi olanı, daha teknik olanı, puan olarak önde olanı yoruma yazın. Yorum yapanlar çekilişte. Sarılma, bırak. Al ortaya. Devam. Aferin. Gel. Sarılma, bırak. Evet, güzel. Puanlar, net puanlar istiyorum. Net. İzleyicilerim yorum yapsın. Kim daha teknik, kim daha iyi? Harbiden finale yakışır bir maç yapıyorlar. Aferin size. Güzel. Oyna, oyna, oyna. Evet. Köşede yakaladın, basacaksın. Yoksa kaçar. Bas tekmeyi, bas tekmeyi, bas tekmeyi. Aferin. Güzel. Haydi Emin. Evet. Güzel, güzel, güzel. Oyna, oyna, akıllı oyna. Sarılmadan, sarılmadan. Net vuruşlar istiyorum. Tartın bu round, ikinci round basacaksınız. Aynen, güzel. Evet, güzel tek. Bas, bas. Bas, eller boş durmasın. Basacaksın, basacaksın orada. Evet. Maçı soğutun biraz. Son saniyeler. Aferin size. İlk roundu gördünüz. İlk roundun kazananı sizce kimdi? Yazın, ilk roundun kazananı kırmızı köşe veya mavi köşe. İkinci roundun kazananı birazdan belli olacak. Sizin yorumlarınıza bağlıdır kazanan veya kaybeden. Dediğim gibi izleyiciler hakemimdir. Herkes yorum yapsın. Yorum yapanlar bir bir okuyacağım. Çekilişe de katılım sağlıyorsunuz yorum yaparak. Videoyu da beğenin. Keşfete düşerim. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Evet, ikinci round başladı. Yüksek tempo yapıyorlar, helal olsun. Bu arada gelin böyle, gel al ortaya, al ortaya, al ortaya. Aferin.
Aferin. Aferin, güzel. Güzel, güzel, güzel kombine. Vur kaç yapın, vur kaç yapın. Kırmızı köşe otuz yedi kilo giriyor. Kickbox, Muay Thai otuz altı. Mavi köşe Muay Thai otuz dört, Kickbox otuz iki dövüşüyor. Kilo olarak bunlar kiloları söyledim. Diğer maçlarını YouTube'dan, YouTube kanalımızdan öğrenebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Abi öbür tarafa gidin.
Ortada yapın maçı. Evet. Kal ortada. Aferin. Bas şimdi, bas şimdi, bas şimdi, bas. Aferin, güzel. Son saniyeler. Bas, bas, bas. Hadi yok bir şey, yok bir şey, bas. Ellerin oynasın orada. Abi bana da vurdular. Aferin. Emin bas tekmeyi, Emin bas tekmeyi artık. Evet. Bas bir daha, bas bir daha tekmeyi. Evet. Al köşe, çıkarma, çıkarma. Aferin. Sarıldığınız eller boş kalmasın. Kırmızı köşenin sol ayakta bir sakatlık var gibi. Bas, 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 bas. Aferin, aferin size. Sarılın be, sarıldığınızı göreyim. Aferin size. Evet, maçı buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yorumlara dediğim gibi yazın, ya mavi köşe ya kırmızı köşe. İkisi de gerçekten yaşlarına göre çok çok iyi dövüştüler. Ama birbirleri arasında bir kazanan olması için yorumlara bekliyorum. Kim kazandı? Hangi teknikle kazandı? Hangisi neyde daha üstündü? İkisinin de birbirinden daha iyi olan yönleri var. Yazın bunları yoruma. Yorum yapan toplam yirmi kişiye çekiliş var. on eldiven, on bandaj. M F Fight eldiveni ve M F Fight bandajı. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.